Selamlar sevgili can dostlarım. Bugün sizle Among Us ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yine impostor olmayı başardık. Ulan izleyiciye bir win alırsak. Şunu kaysa var ya çok iyi. O burada da adam var. Sakın yapma öyle şeyler. Tamam gel. Oo. Burada biz garanti felç ederler bizi. Gel gel gel. Gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Siyah, o bunlar double kill. Bak. Aa salak böyle. Orange, orange, orange. Vallahi görün salak ben. Yemin ederim salak. Yemin ederim salak. Buranın ne anlama geliyor? Durun bir dakika. İngilizce bilgim yok da. Acaba çevire bir bakmam lazım. Çevir. Çeviri ne lan? İngilizce dur. Beyaz gel. Şey mi? Orange. Şunu Türkçe al. Mükemmel. Bu kadar da salaklık olamaz ya adamın gözünün önünde. Adamın gözünün önünde öldürdüm ya resmen. Yemin ederim vallahi ya. I am orange. Ki hadi verin amına kodumun eline be. Gençler bu arada bir tane program indireceğiz. Paint programı, fotoğraf edit. Onu nasıl indirilir? Onu YouTube'a atacağım, Paint nasıl indirilir diye. Onu da yarın atarım büyük ihtimal. Bugün cumartesi. Bunu bugün çekip yarın atacağım. Bu videoyu bugün atacağım. <laughs> Hadi beyler. Biz siyaha kaymıştık değil mi onu?
Yani küfür ediyorlar ipnelere bak ya. Kim bizim adama vermemiş onu bekliyoruz. 2 saniye kaldı zaten. Bana veren kimse yok ha. O iki kişi ona vermiş. Orange açıldı bu arada. Bu arada Orange asıldı. İyi. İyi, iyi maç gidiyor. Elektrik, elektrik. 34 saniye. 30 saniye sonra geleceğiz. Güzel bir kill atarız ya. Elektrikleri keselim mi? Buradan yapamayız. Şuraya gelsek sakın gözüküyor ismimiz değil mi? Sakın öldürme. Zaten 10 saniye sonra öldürecek onu. Hadi bebeğim, buraya kimse gelemiyor. Girme be, vente girme. Sakın öyle şeyler yapma. Dur gel double kill atalım. Double kill. Fuck you man. Evet. Neden bastığını bakalım. Neden bastı acaba? Hadi bebeğim. Büyük ihtimalle bu videoyu açacağım. Çünkü diğer bir sürü video çektim. Onlar hepsi nereden baksanız çok az. Bir dakikada 1000 aldığım onu da atacağım büyük ihtimalle. Onu da atarım. Onu da pazartesi günü atarım. Ama bu bugünkünün videosu. Hadi bebeğim. Bu harbiden uzun oldu ama. Kimin ve? Abi ben vermemişim ya. O Allah'tan var ya. Gitsem bir yeşile falan versem garanti asılıyormuşum bu arada. Vallahi çok şanslıymışız ama. Evet, victory. Gençler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.